Merhabalar Rotoslarım, kanalıma hoş geldiniz. Evet, bu yılın ilk gününde ilk bakacağımız olay partner ne düşünüyor hakkımızda, aklınızdaki kişi sizin hakkınızda ne düşünüyor ve artıdan güncel anlık durumu nedir? Şöyle bir biliyorsunuz, TikTok'tan da videolar atıyorum içiniz rahatlasın diye. Fakat her zaman söylediğim gibi yani bir yıl geçmiş ya da 2 yıl geçmiş ilişkilerde hiçbir geri dönüş sağlanmıyorsa yahut da bu insan geri dönmüş olsa bile hani dediğim gibi diğer insanlar belki de evlendiler, çoluk çocuk sahibi oldular, siz onu niye bekliyorsunuz hala? Niye hala önünüze bakmıyorsunuz gibi de bir size soru sorabilme hakkım olduğunu düşünüyorum. Çünkü sizin üzülmenizi istemiyorum, ileriye güzel bakmanızı istiyorum ve aynı zamanda da birçok seçeneğinizin olduğunu da belirtmek istiyorum. Peki bu açılımı neden yapıyoruz? İşte yeni ayrılanlar ya da bir yıl olmuştur ama hala hakkımda acaba ne düşünüyor, pişman mı? Bu sizin içinizi rahatlatacaksa yahut da hayat bu, görüyoruz. Yani 3 ay 5 ay ayrı kalanlar bile sonrasında barışabiliyorlar. Ben minimum yaptığım istatistiklere göre, algıladığıma göre bir ay, bir ayın sonrasındaki bir ay, bakın bu kadar kısa tutuyorum, bir ayın sonrasındaki barışmalarda yine aynı şekilde çok bir böyle soğuk ve de uzak mesafe duruşlar olabiliyor. Sorunların çok halledilemediğini anlıyorum. Çünkü seven, gerçekten aşık olan bir dakika bile duramaz. Bir haftada geri dönüşler sağlar. Demek ki o ana kadar o bir ay geçmiştir, 2 ay geçmiştir. Demek ki o ana kadar aradaki bazı şeyler tüketilmiştir. Ya büyük kavgalar olmuştur, anlaşmazlıklar, aldatmalar. İşte o bir ayı lütfen metanetle bekleyin. Sonra acınızı çekin. Bir aşk ağrısı çekersiniz muhtemelen. Çekin acınızı ve önünüze bakın lütfen. Benim söyleyeceğim bu kadar. Şimdi evliler de ilişki düzeyinde aklınızdaki kişi diyorum çünkü. Kim sizi düşünüyorsa ya da siz kimi düşünüyorsanız. Evliler, nişanlılar falan bakabilir, yalnızlar bile bakabilir. Çünkü onun da aklında platonikler bakabilir. Yalnızlara da burada yalnızsanız şöyle şöyle oluyorsunuz diye de söylüyorum zaten. Buralarda bir yerlerde bir abone ol tuşu var biliyorsunuz. Abone olduğunuz takdirde çok mutlu oluyorum ve sizi de mutlu etmek adına elimden geleni yapıyorum. Gerek astrolojik gerekse tarota bakıyoruz. Diğer kanalım Neslihan Şirin Hayat. Orada da efendim hayatla ilgili her şey. Lütfen orada da abone olunuz. Burada da orada da zil tuşu var. Onu açınız. Bildirimlerden haber alınız. Hala bana 2023'ü yüklemedin mi diyen insanlar var. Ve 2023'ü de bütün videoların sonuna sabitlenmiş yorumları her yere koyuyorum. Özel danışmanlık isterseniz de WhatsApp numaram bu videonun altında bulunmakta. Aklımızdaki videoları mantığını size açıklamak istedim. O yüzden biraz fazla konuştum. Evet efendim, şimdi burcuyorumu.com'da da her gün yazılarım var. Her Gün burç burç bakın. Yani işe gitmeden, evde kalkınca bir bakın bakalım Neslihan orada günlük size hangi enerji çıkmış mı, neler söylemiş. Evet, şimdi öncelikle hayatınızdaki kişi ya da aklınızdaki kişinin duygularını açıyoruz. Duygularını açıyoruz. Sonra da düşüncelerini açacağız. Duygular önce bir gelsin. Duygular bir gelsin. Duygular bayağı bir güzelmiş ama dur bakalım. Evet, düşünceler bir gelsin. Düşünceleri farklı bir desteden açacağım ki oradaki eksik kartlar da tamamlanış olarak olsun. Düşüncelere bakar mısınız? Yani zaten bir insan duyguyla düşünceleri arasında acayip uçurumlar olabiliyor arkadaşlar. Evet, duyguları anlatacağız, düşünceleri anlatacağız. Şimdi sizin hakkınızdaki duyguları kurtarma yapılabilecek hiçbir şey yok zaten, olduğu gibi söyleyeceğiz. Şimdi duygularında gerçekten sizinle bir böyle özdeşleşmiş, bir ödüller, takdirler, teşekkürler, yani sanki böyle bir grup çalışmaları ve üçüncü şahısların ilişkiniz üzerinde etkisini de anlatıyor bu kart. Yani bir hayli etkisi var üçüncü şahısların. Bir grup içinde olabilirsiniz, aynı yerde çalışabilirsiniz. Üçüncü şahıslar etkilemiş, siz bilin bilmeyin. Ya da bu insan bir eğitim almak istiyor, eğitim vermek istiyor, idealleri var, duygularını çok katmak istemiyor ama ve lakin bir arada çalışma ya da aynı işte olabilir. Mesela aynı binada değilsinizdir ama aynı iş kollarında olabilirsiniz. Bir grup çalışmaları çıkıyor ya da aynı arkadaş topluluğu içinde olabilirsiniz. Ortak arkadaşlarınız olabilir ve muhtemelen böyle bir şey çıkmış. Aynı zamanda uzun yıllara dayalı ilişkileri de gösterir ya da yeni tanışmış olabilirsiniz ama kendinizi böyle usta, yani aşkta ustalık, yani birbirinizi çok samimi görmüş, 40 yıllık tanışıklık gibi görmüş de olabilirsiniz. Aslında duygularında size karşı sizi çok güzel buluyor. Variyetli, yani maddi manevi biraz da böyle sizi şanslı görüyor. Güzel haberler alıyor sizden, stalk yapıyor yani resmen ve onun sonrasında merak etmeyin ilahi adalet diyor. Ben ona belki habersiz gittim, böyle bir şeyler yaptım ama diyor Allah da cezamı verdi <laughs> diyor. Yani burada bakar mısınız zat-ı muhteremin şimdi sinirleniyorum yine. Zaten o bulmuş bulacağını. Yani şöyle söylerim her zaman. Şimdi bazı insan bu taraftakine yüz vermez ama bu taraftakinden yüz bulamaz. Aynını yaşar ya da hastada. Yani Allah korusun kimsenin hasta olmasını istemeyiz. Kimse acı çekmesin.
Veyahut da farklı şeylerden terfi edemez, terfi alamaz. Ne bileyim, ayağa taşı takılır düşer. Yani hep önüne engeller çıkar. Yani bir ilahi adalet diye bakıyor yalnız bu işe. Yani ben diyor acaba diyor hiç rahat değil. Ben diyor bu kadına ya da bu erkeğe haksızlık mı yaptım diyor yani. Bunun yüzünden mi diyor benim başıma bu gelenler diyor. Farkında farkında zat-ı muhterem de öyle bir saf bir şey değil yani. Adaletten korkuyor, ilahi adaletten. Çok da sabit fikirli. Hem korkuyor ama sabit de fikirli bir insan. Ondan sonra şimdi hemen şöyle bir bakalım. Odak noktamız gitmiş yine. Geldi. Şimdi burada hayatına, duygularında ya kendine, kendi kızı var böyle ya da rüyalar görüyor. Kendi küçük kız çocuğu ya da genç kızları olabilir, kızı olabilir. Ona çok önem veriyor. Yani sizi birçok olasılığı söylüyorum. Böyle genç kız veyahut da farklı bir kişiyi de gösterir. Genelde balık, yengeç, akrep hayatında olabilir. Duygular ona daha ağır bastı diyebilir. Ya da sizi, bir kısmısı da sizi çok duygusal hani görebilir. İsterik görebilir. Bana çok bağlanıyor yani bu işin sonucunda ben sorumluluk kabul edemeyeceğim. Onunla yola bakamayacağım diyebilir. Ve bu insanlığı etki eden farklı bir insan çıkmış. Çocukları, evlatları, yani düşündüğü düşüncesinde, şimdi evlatları da kalkıp bu insanla ilişkini bitir demez. Belki haberi bile olmaz ama o onlara değer verdiği için. Ve rüyalar görüyor. Rüyasında sizi görüyor. Ve aynı zamanda duygularını da çok gösteren biri değil. Yani çok duygusal da diyemeyeceğim şimdi. Belki ilk zaman çok duygusalmış ama nedense sonra maddeleşmiş her şey. Bakın, para alma verme ya da sizinle mi böyle bir ilişki ya da benden bir yardım bekliyor. Bana sorumlu, hani bu kadın ya da adam üzerime yıkılmak istiyor. Ben kendim ondan yardım bekliyorum ama o benim üzerime yıkılacak. Ben kaçayım demiş zatı muhterem ya da yardımlaşma beklemiş. Sevgi, anlayış, tolerans beklemiş giderken. Bakın zaten soracağız gelecek mi diye. Şimdi düşünceleri neymiş? Bakın duyguları bile mental anlamda ne çıktı? Çok duygusal çıkmadı. Yani burada çok duygusal bir insandan bahsedemeyiz. Bir tek burada kupa kraliçesi biraz böyle platonik duygusallığı gösteriyor. O da başkalarına daha duygusalmış. Daha duygusal olduğu için sizi ekarte etmiş olabilir. Şimdi düşüncelerinde acayip şekilde sizi sert görüyor. Sizi şey görüyor, soğuk görüyor, kavgacı görüyor olabilir. Kendi de böyle olabilir. Soğukluk var. Soğukluk girmiş yani araya arkadaşlar. Zatı muhterem böyle bir soğuklanmış. Sonra gitmiş, gittim diyor. Sonra tekrar canlı duyguları olduğunu fark etmiş. İlahi adalet öyle bir şeyler başına gelmiş ki bu zatı muhteremin ilahi adalet diyor. Bak diyor, tekrar duyguları canlandı diyor. Sizi düşündü diyor.
Açık seçik olarak tekrardan belki bir konuşmak istedi diyor. Sizi yıldız gibi görüyor. Kendini de yıldız gibi görüyor düşüncelerinde. Ben şifalanayım diyor ama aynı zamanda. Zat-ı muhterem ben şifalanayım diyor ve arkadaşlar düşünce olarak da anılara çok bakmıyor. Bakın şifalanma kartı sizi yıldız gibi görse de, sizi ne kadar görse de yani üstün derecede aslında aşkta da şifalanmayı gösteriyor ama yani bir anlamda aşkta birleşmeyi de gösteriyor ama diyecektim. Ama nereye bakıyor? Geriye bakıyor. Hemen birleşmek istediğinde yaşadıkları olaylar aklına geliyor. Anıları bir arkaya atmış. Anılarda bir kuble sizi düşünüyor. Hala düşünüyor diyebiliriz. Ama o kadar ağırdan alıyor ve zamana yaymış ki. Ya arkadaşlar sizin vaktiniz ve benim vaktim var mı anlatmaya? <laughs> Yani bilemiyorum arkadaşlar. Peki konuşturalım mı? Önce bu kartlardan bir açalım. Zat-ı muhterem efendi kişisi ya da hatun kişisi, hadi bakalım. Gelmeye niyetim var mı diyelim. Evet, gerçek sevgi beklentisiz olandır. Sevmek için sevilmek zorunda değilsin. Kişileri kucaklayamazsın bile. İçindeki sevgiyi kucakla, onurlandır kendini diyor. Yani ben seviyorum, benim sevgim bana diyor. Kucaklayamasam da, göremesem de benim sevgim hala içimde ama bak zamana yaymış. Gelecek misin bakalım zat-ı muhterem. Ben diyor şansım açık, bolluğu kucaklıyorum diyor. Bolluk istiyorum evimde diyor. Siz de aynı şeyi düşünüyorsunuz. Ama bak mutlu anlar biriktirdim diyor arkadaşlar. Hep böyle geçmiş değil zaman. Anlık olana değil daimi olana gideceğim. İç huzurumu korumam lazım diyor. Biraz da huzurum kaçtı. Tamam mutluyum onunla. Yani her anlamda, tutku anlamında da sizinle mutluymuş. Ama şimdi gerçekten onu konuşturduğumuzda neler olduğunu anlayacağız. Gelecek misin? Ailesi önde. Ailem önde diyor. Ya da bakın burada sadece bir tolerans, evli kişiler bana bakıyorsa, şu videoyu izliyorsa o kişiler de ailelerini seçmişler. Karşı taraftaki kişi de ailesini seçmiş. Ya da merak etmeyin evli kişiler, hatun kişiler ya da efendi kişiler, aile bütünlüğünüz devam ediyor. Bu insan da maalesef ailevi sorunlar nedeniyle diyor ben gelemiyorum, çok önemli diyor. Ailem, köklerim, genlerimden diyor. Yani gelen bir şey var diyor. Onları bırakamıyorum diyor.
Onlar ne derse onu yapmak zorundayım diyor. Tabii karmamdaki olumsuz enerjileri reddediyorum. Ben çok şanslı biriyim diye de bir olumlama var ama karmadaki enerjileri reddedemiyor işte. Yani olumluları, olumsuzları. Zaten bunu yapamadığı için aile çıktı. Arkadaşlar aile kartı çıktı. Şimdi biraz bir konuşturalım mı bakalım? Bu kişi gelmesini attırıyor, yani ileriki vadeye attırıyor arkadaşlar gelmesini. Bunlar da çok büyük. Şöyle seçmeye çalışayım. Evet. Bakın arkadaşlar, ruh dostlarım ne dedi burada? Ruhumu derinleştirdin, benimle evlenir misin? Hayat damarlarımda seni hissediyorum. Kendimi keşfediyorum. Ruhum sonsuza kadar dans etmek istiyor diyor aslında. Başka hayallerdesiniz ama böyle bak gökyüzündesiniz. Bebek, ay, yıldız. Yani size ulaşmak istiyor. Evet, bakalım başka ne diyorsun Zat-ı muhterem? Aa, bir sürü geldi. Bir tanesini şuradan seçiyoruz. Bana ait ve kadınım olarak gördüğüm tek insansın. Senin benim için anlamın çok büyük diyor. Şu ara bunu bil diyor. Sadece bunu bil diyor. Koşullarımı değiştirme gücüm yok diyor. Yani bu sana geleceğim anlamına gelmiyor diyor. Kendimi de zamanla keşfedeceğim. Ne istediğime karar vereceğim. Yani beklenti geliştirmem beni kaçırır diyor. Seni mi bekleyeceğiz? Seni mi bekleyeceğiz? Zat-ı muhterem yani. Koşullarım uygun değil, şu an gelemiyorum ama beklenti geliştirme, ben canım ne zaman isterse gelirim. Böyle bir dünya yok ya. Böyle bir dünya yok ama böyle düşünüyor arkadaşlar. Başka ne diyorsun? Evet, sevgisi var. Bakın alamıyorum, sevgisi var bir anlamda. Benim yolum senin yolun, sen benim sonsuz yolumsun, bekleyişimsin, ruhumun diğer yarısı varlığına şükredenimsin. Şimdi bütün bunları söylüyor ama yani burada gelme anlamında, evlilik anlamında bile hayalleri var. Sen benim attığım adımı biliyorsun, ciğerimi okuyorsun. Bir daha söyle bakalım. Evet, bu kadar çok sevdiğin insana neden gelmiyorsun bu kadar çok sevdiğin insana? Ay tamam bakarız be dedi. Benden istediğin şeyi yapacağımı sanmıyorum. Seninle polemiğe giremem. Şu surata bakar mısınız? Tamam bakarız dedi. Hadi oradan, hadi oradan. Bakın vurucu noktada sorduğumuz zaman da gelme olasılığının çok az olduğunu görüyoruz. Hatun ben geldim kapıyı aç. Ay biz bir dengesizle mi uğraşıyoruz? Ay biz bir dengesizle mi uğraşıyoruz? Evet. Demek ki buradan anladığımıza göre dişil enerjiye söylüyor bu. Erkekler izliyorsa o hatunun gelme olasılığı bu kartlarda çıkacak. Ama ben bunu da bırakıyorum. Hatun ben geldim kapıyı aç diyecek bu. Bu her inatçı, bu her ne kadar kendine egoist, inatçı bencil bir insan olsa da bir gün hatun kapıyı aç ben geldim diyecek arkadaşlar ama size kalmış, karar sizin. Evet, Şimdi dişil enerji ne diyor? Dişil enerji ne? Siz ne diyorsunuz? Kıskancım ben diyor. Başka birini sevme ihtimalini bile düşünemiyorum diyor. Senin hazır olmanı sessizce bekliyorum diyor. Ve benim güzellerim hala bekleyecekler. Hala bekleyecekler. Kıskançlık diyor beni mahvediyor diyor. Peki başka ne diyor bakalım? Söyle. Ne diyorsun? Ay iki tane iki tane geliyor arkadaşlar. Yansımamsın sen benim dedi. Yansımamsın dedi. Bakın. Tanrıça dişil enerjim aşka kavuşunca ilahlaşıyor. Seni çok seviyorum diyor. Aşka kavuşunca diyor. Biz ikiz alev çıktı. Biz birbirimizin yansımasıyız diyor. İkimiz de egolu, ikimiz de gururlu, ikimiz de artık böyle yani ölsek de birbirimize çok fazla bir adım atacak gibi değiliz ama ilahi bir yansıma var orada. Neşe doluyor hayatım diyor. Gülüm yüzersen, yüzüm gülersen gelince mutluyum. Hep etrafımdakilere mutluluk saçıyorum. Öyle görünüyorum ama içimden de kan ağlıyorum <laughs> diyor. Dişil enerji. Kan ağlasa da etrafında o seni öyle görüyor. Bakın arkadaşlar, gerçekten bir çekiyorum. Bu da iki geldi. Erime noktası çıktı. Nihayet aramızdaki buzlar eridi. Yerini sadece canlılık ve yaşamın tam kendisi aldı. Bir de ne diyorsun? Seni eyleme geçirmek için ufak tefek oyunlarımla kıskandırmak çok hoşuma gidiyor. Aslındaki içimdeki kız çocuğu çok sevilmek istiyor. Ama başka açmayalım isterseniz. Bir tane daha açalım mı bakalım dişil ne diyor? Dişil erili ara sıra böyle kıskandırıyormuş. Ben sendeyim, sen neredesin? Çapkın olduğunu farkındasınız. Onun ben neredeyim, sen neredesin diyorsun bakın. Elif çıktı yani. Ben neredeyim, sen neredesin? Kafam sende, gözüm sende. Ama sen bir tane daha dayanamıyorum. Lilith çıktı. Soyumda taşıdığım yaraları, yani dişil yaraları şifalandırıyorum. Toprağım nefes alıyor, çiçek açıp meyve veriyor. Lilith yılan kadın. Arkadaşlar yani yaralarınızdan şifalanacaksınız. Bir müddet daha beklemedeyiz. Bir bekleyelim bakalım bu insan kişisi, bu zat-ı muhterem. Aşkı buluyorsunuz Allah'ınızın aşkına. Aşkı buluyorsunuz da ellerin bahçesindeki gülü nasıl kokluyorsunuz hala. Sonra ne oluyor? Herkes ne diyor biliyor musun? Dişil olsun, eril olsun. Ay aşkı bulamıyorum, aşkı ama aşk senin karşında belki sana geldi. Niye o zaman? Özellikle eriller. Neden o zaman kıymetini bilmedin? Seni seven bir kadın varken neden gittin?
Veyahut da işte sorumluluk almamak adına o zaman ben aşkı bulamıyorum, mutluluk bulamıyorum demeyecekler. Dişiller de aynı şekilde. Arkadaşlar aşkı bulunca kaçırmayacaksınız ve onu elinizde tutmak için her şeyi yapacaksınız. Yani araya maddi manevi farklılıkları sokmayacaksınız. Her şeye rağmen gidiyorsa o insan sizin hayatınızdan gelip geçici bir, siz istasyon, o insan tren gibi düşünün. Siz bunu yaşayacaksınız, ders alacaksınız, oldu bitti. Maşallah o insan gitti, yenisine sağlık diyeceğiz. Öpüyorum sizi. Yine beklemedeyiz. Yapacak bir şey yok. Aynı zamanda da şöyle bir gözlerinizi devirin bakalım. Etrafınızda başka ne gibi aşklar varmış. Hoşça kalın.